Esila neredesin? Bakalım burada mı? Esila nerede? Aha, Esila ne yapıyorsun burada? Nedir buralar böyle?
Oyun oynuyorum.
Uuu, balonlara bak.
Balon şişirdik.
Balon şişirdik. Baksana şuralara. Kaç tane balon şişirdik babacığım, saydın mı?
Saydım.
Kaç tane şişirdik?
dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki.
Herhalde yüz tane var babacığım. Daha fazla belki de.
Evet, daha fazla sayamadım.
Şuralara baksanıza. Her yer balon oldu.
Sayamadım ben bunları, sayamadım, sayamadım. Ay, ay.
Buralarda balon var. Bak buralarda da balon var.
Evet, çok var.
Çok mu balon var?
Evet baba.
Patlatabilir misin bu kadar balonu?
Evet, patlatabilirim.
Nasıl patlatacaksın? Yok, oturarak patlat bakayım. Oturarak patlatabiliyor musun? Üstüne çık bakayım, zıpla.
He, e.
Zıpla zıpla. Bak ben bir tane patlatayım.
Hayır baba.
Patlamıyor.
<laughs> Baba.
Sen patlat bakayım.
Ben çok ağırım.
Çok ağırsın, patlat bakayım.
Patlamıyor.
Bas bas, zıpla üzerine, zıpla.
Ama ben patlamasına çok korkuyorum.
Bak bak bak. Pat! <laughs> Patladı.
Baba hepsini patlatma.
Patlat patlat. Şöyle üstüne zıpla bakayım. Şunların üstüne atla bakayım şöyle balonların.
Dur.
Balonların üstüne zıpla bakayım. Bakayım. Şurada bak balonlar var ya. Atla hepsini üzerine. Zıpla ya buraya doğru.
Ne?
Böyle zıpla.
Bunun üstünden mi?
Buraya buraya. Zıpla oraya doğru.
Buradan.
Tam zıpla orada.
Ama hepsi patlarsa?
Hı?
Hepsi patlarsa?
Zıpla bakayım sen.
Tamam.
Patlamaz, patlarlarsa. Hani zıpladın mı? Bu kadar mı?
Zıpladım patlar.
Her taraf balon oldu bak.
Bunları nasıl patlatacağız?
Bas üzerine bas. Bas.
Baba hayır.
Bas bak.
Uy.
Bomba gibi patlıyor. Patlat.
Baba hayır.
Patlatmayalım mı?
Patlatma.
Sen patlatmayacak mısın?
Ben patlatacağım.
Bak şurada demir şey var. Demir çubuk var bak. Ah şunu da batır.
Ay.
Patlat bakayım.
Ama
Korkma da. Korkma ama.
baba çok korkuyorum.
Ver ben yapayım.
Baba.
Ver ver ben yapayım bakayım. Ha, patlatamadım.
Patlat.
Kaçtı. Pat. Pat.
Baba hepsini patlatma. Baba hepsini patlatma.
Sen patlatacaksın. Uç, korktum.
Oh.
Ayağım vurdu.
Evet.
Patlat. Patlat patlat hızlı hızlı. Çok hızlı patlat hepsini.
Patlatayım.
Hadi. Oho.
<laughs> Nasıl patlatıyorum ya?
Çok mu korktun?
Hayır. Şunun ucunda iğne falan bir şey yok.
İğne yok, o biraz sert cisim olduğu için patlıyor. Patlat bakayım hadi devam et. Korkma korkma.
Korkmadım zaten ben.
Patlatmaya devam et.
Tamam. Pat. Dursana.
Patlat. Korktun mu? Çok mu korktun?
<laughs>
Hadi bakalım hızlı ol birazcık. Hızlı hızlı hızlı.
Kelebekli bu.
Kelebekli mi?
Hı hı.
Kelebekle patlatıyorsun. Patlat bakalım hızlı hızlı.
Ay dursana.
Ben de patlatayım buradan. Oo, bak bak.
Patlatma baba.
Gördün mü? Sıkarak patlatıyorum bak.
Baba patlatma. Baba patlatma. Baba patlatma sana.
Korkuyor musun?
Evet.
Ateş edeyim mi?
Baba, baba, baba patlatma da.
Tamam sen patlat hadi sen patlat. Hepsini patlat. Ama eğlenceli. Ne yapayım?
Ya baba ya hiç patlatma.
<laughs> Tamam hadi sen patlat hadi. Devam et.
Bu ne?
Slime mı? Slime yapmıştık ya ondan mı kaldı? Ben bunu yapıştıralım burada da. Annem bizi öldürmesin.
Baba sen patlatmıyorsun.
Tamam sen patlat o zaman.
Havalar geldi.
Ne oldu?
Havalar geldi. Dur şu beyazlarından patlatayım. Çünkü beyaz hiç patlatmam.
Patlat bakalım.
Balonları ben
Patlat.
Patlatmak istemiyorum.
Ben patlatıyorum o zaman.
Hayır! Hayır baba ben, ben patlatacağım baba ya.
Patlattım. Sen patlat o zaman hadi.
Bunların hepsi benim.
Senin mi hepsi? O zaman patlat babacığım. Bak yatamayacağız yoksa biz burada bak. Her tarafta oyuncak var. Patlattın mı? Hiç söylemiyorsun patlatıyorum diye. Hoş.
Baba!
Aha!
Baba!
<laughs> Korktun mu?
Şunları Bak baba. Hep patlatmışız.
Evet, dur şunları alalım.
Oh, baba atma. Sandıranları. Ay. Hop. Hop. Bir sürü var arkadaşlar.
Her tarafta balon var. Ne olacak bu kadar balon şimdi? Kim patlatacak? Oraya
Patlatmaya devam et.
patlatmaya devam edelim. Patlattım o zaman bir tane daha.
Baba!
Hadi kim daha çok hızlı patlatacak? Hadi. Yarışma yapalım seninle. Olur mu?
Aa, burada küçük bir balon.
Olur mu? Olur mu? Küçük balon, evet. Hadi yarışma başladı.
Bunu patlatmalım baba.
Yarışma başladı. Bir. Say çabuk çabuk.
Baba!
Çabuk.
Baba sen patlatma.
Neden? Korkuyor musun?
Evet.
İki.
Ya baba! Ya baba! Baba!
Patlatamıyorum babacığım, niye böyle oldu?
Baba patlatma sen.
Tamam sen patlat ama bekliyorsun, sen patlatmıyorsun ki. Hızlı hızlı hadi.
Aa, ben maviyi patlatıyordum bu patlatmaz.
Sessiz ol, patlatacağım yine. Yok bir şey yok babacığım, devam et.
Sen geliyorum.
Aha, kandırdım seni, ben patlattım tabii ki.
Eh, baba!
<laughs> Ben kazandım. En çok da ben kazanacağım. Tamam hadi hadi küsme. Sen oyna hadi. Hadi çabuk çabuk.
Ben patlatacağım.
Hadi patlat hadi.
Ben patlat.
Hadi. Bak her tarafta balon var. Nasıl patlayacak onların hepsi? Hoş, korktum. En çok ben kazanacağım diyorsun yani. Patlat. Oo, bu çok sertti. İşi öğrendin sen, hızlı patlatmaya başladın. Korkma korkma. Oo, duvara dağıldı.
Ben böyle yaptım.
Nasıl yaptın? Bundan mı patlattın?
Böyle patlattım, bastırdım. Şöyle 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 yaparsam.
Böyle böyle yaparsak patlar mı yine? Evet.
Şu küçüğünü patlatmadım baba. Bu küçüğünü.
Niye küçük diye mi?
Ben de öyle yapayım mı? Nereye attım?
<clears throat> Balon savaşı yapalım seninle biz. Hadi. Hadi.
Al sana.
Al sana.
Al sana.
Al sana.
Al parmağım.
Balon mu acıttı senin parmağını?
Al sana.
Al sana.
Al sana. Al sana. Al sana.
Yarışma başladı şu anda.
Al sana. Al sana.
Her tarafta balon.
Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana.
Her yer balon oldu. Esila göremiyorum seni. Neredesin?
Sana, al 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 sana.
Yoruldum yeter yoruldum. Yoruldum.
Ben,
Sen de mi yoruldun? Oh. Ve eğlenceli video oldu bu böyle ya.
ben saklanabilirim artık.
Daha saklanmaya <laughs> gerek yok. Daha gerek yok. Balon kalmadı ki fazla ortalıkta.
Bu ne?
Ama gerçi buralarda varmış.
Nasıl havuç gibi.
Baksana şuralar dolu. Bak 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 bak. Aa, sizi yaramazlar sizi. Siz buraya mı saklandınız? Niloya ne yapıyorsun kız burada? Sen de oynayacak mısın? Evet oynayacağım. O zaman sen de hep içine. Hoppa. Sen peki? Ben de. Sen de atla aşağı. Haydi hadi sen de oyna. Hop. Bum. Pepe sen de oynayacak mısın? Ben balıklama atlamak istiyorum. Peki o zaman balıklama atlıyoruz. Hop. Güm. Evet babacığım.
Ne?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese hoşça kal diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay arkadaş.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone kesinlikle olun. Yeni yeni videolarımız karşınıza olacaktır. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.